¿Cuánto vale este?
¿Salteña? Cualquier amigo.
Queso, que con queso.
Este es con queso. Ajá.
Oy, una por favor.
¿Ya?
¿Cuánto?
Cinco.
Oh, sıcak sıcak. Gracias.
Muchas gracias.
Bakalım bu neymiş? Peynirli bir şey dedi. Orada herkese günaydınlar. Hmm. Hmm. Yine Titicaca turu var. Oraya gideceğim şimdi. Biraz yorgun hissediyorum ya. Sabah dokuzdan akşam beşe kadar Ay ve Güneş Adası'nı gezeceğiz. Bakalım dayanabilecek miyiz? <laughs> Biraz boylu boyunca tur. Burası bildiğin turizmden kazanıyor parasını. Belki de Bolivya'nın en turistik şehri mi diyeyim. Yerindeyiz. Evet, liman bu şekilde. İnsanlar böyle buradan Ay ve Güneş adalarını geziyor. Bütün tur bu. Isla de Sol y Luna. Este. Çimen, çimen.
Ah, Barco Vilca.
¿Dónde está?
Donde el rojo.
Rojo.
Rojo. El hermano está rojo.
Ok, gracias amigo. Gracias. Şu kırmızılıya git dedi. Bakalım o mu? Bu da askeri bölgeymiş. Abimiz bu. Oturalım bakalım. Buenos días. Tengo boleto.
Ya, ¿de qué compañía es?
Vilca. Barco Vilca.
Jimena, ¿recién ha comprado?
¿Mm?
¿Recién ha comprado?
Sí, pagar.
¿Ah?
Hablo muy mal español, amigo. <laughs> Este es mi bilet.
Bien.
¿Está bien?
Sí.
Sí, gracias.
No, este me queda conmigo.
Ah, ok, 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 gracias.
Arriba, si no se puede decir.
Ah, ah, ay. Motor mu yanıyor lan? Neyse çıktık yola.
Bitmiyor ya. iki saat geçti.
Amigo,
Böyle yerlerden geçiyoruz işte. Uf. Bunun için üç saat falan tekneyle geldik. Yukarıda bir yapı var. Oraya çıkacağız herhalde. Ama benim önce şuraya bir işemem lazım. Burayı niye yaptılar? Kim yaptı? Hiçbir fikrim yok. Şimdi bizi buraya bıraktı. Vilka adlı teknemiz. Büyük ihtimal tepeye çıkacağız. Ondan sonra arkaya. O da dönüp bizi oradan alacak. Böyle bir aktivite. Ama üç saat değdim bilmiyorum. Burası Güneş Adası diye geçiyor. Sırayla hepsine gideceğiz. Bebek taşıyorlar ya. Turla geliyorsun. Bir de kişi başı binaya giriş parası istiyorlar. Şurada yabani eşekler var. Ama adada yaşayan var mı onu anlamadım. Abimize veriyoruz. Buenas. Gracias.
Gracias, pase, caballero.
Bilet bu. Güneş Adası'nın
Tunka achi.
ücreti.
Pero la señorita te manda. No, no, no.
Bir de Luna var. Bir de oraya bayılacağız. <laughs> Bir buçuk dolar falan yapıyor.
Boliviano que tenía que darle al guía de cambio.
Böyle.
No te había dado.
Bize de bir anlatsa, biz de aydınlansak.
Aquí lado se va a dar vuelta, ¿no?
Hmm, tekne gidiyormuş. Bunları zamanında Pre-İnka dedikleri, yani İnka öncesi yaşayanlar yapmış. Güneş Adası'na.
Baksana bildiğin yaşam alanı. Burada çeşme var sanırım, doldurdu. Herkes içiriyor ve şey dedi, buranın suyu Cusco'dan geliyor dedi. Öyle bir şey dedi. Güzel, böyle dağın tepesine kurmuşlar. Böyle yolda gidiyor.
Like in Chile, it's yeah. Javierito.
Satıcılar da var. Nerede yaşıyorlar acaba? Yemek olsaydı var ya, üf. Çok açım. Kahvaltı yapmadım ve dört saat buraya geldim. dokuzdan bir oldu saat. Titicaca Gölü'nün bu tarafı Bolivya, diğer tarafı Peru. Onu dedi abi. Adanın diğer tarafı bu da Isla de Sol. O eski toplantı, yemek, tartışma, münakaşa masası. <laughs> Abi anlatacak da anlamıyorum ya. Neyse yakından dinleyeyim. Tekne orada sanıyorum. Manzara böyle. Şurada bir yol var, oraya gideyim dedim. Aşağıda buluşuruz. Adanın üstü. Yol var ama nereye gidiyor acaba? Güzel. Toplaşmışlar orada. Ada böyle, bu şekilde. Bunlar ne lan? Hmm. Tarım var ileride. Demek ki yaşayanlar var adada. Şimdi açım, ölüyorum ve sandviç mi gördüm? Buenas. ¿Cuánto vale hamburguesa?
Diez bolivianos.
Okay, una por. Y agua?
Ok.
¿Cuánto?
Diez bolivianos.
Agua diez también. <laughs> ¿Por qué?
El pequeño está ocho.
Ocho. Ok, no agua, solo hamburguesa. Diezi. Hamburgerle su fiyatı aynıydı. Suyum var biraz, korktum almadım. <laughs> Hmm. İhtiyacım olan şeydi ya.
Uf. Çok açtım var ya. Uf. Uh. Güzel. Ada bayağı büyük. Ve Titicaca'nın ortasında. Yani ilginç, buraya nasıl geldi acaba eski zamanda pre-İnkalar. No. Peçeteyi yedim ya. Güzel. Hmm, adam içeride yapıyor. Ekmeğini almış. Su alacaktım da bir de İnka kola aldım ya. Suyu on vereceğime bunu on veririm daha iyi. Bunu da gömeyim. Açtan ölüyorum. Çok açım. Manzaraya karşı bayağı iyi gidiyor. Çok iyi ya, et, yumurta, domates, kıvırcık. Bir de bir nokta iki dolar falan bu. Ben böyle bir yer bulduğum için çok şanslıyım. Açtan ölüyordum. Titicaca'ya girilmiyormuş diye duydum. Ama plajı güzel duruyor yani, niye girmesin ki? Temiz, sakin. İndirmişler buraya. Buradan binip gideceğiz şimdi. Karnım doydu, o kadar iyi oldu ki. Ah. Bayağı iyi oldu. Bu nasıl bir şey ya, ilk defa gördüm. Agave desen değil. Ağaçüstü agave. <clears throat> İyi, burada rahat bineceğiz. Limon varmış.
¿Dónde quieres? Arriba.
Bu da bitti. Evet, bir adaya daha geldik. Burası da Ay Adası. Daha çok yaşam var gibi. Göl tatlı. Bakalım burada ne var ne yok. <sighs> Hmm, yirmi yedi aile varmış burada yaşayan. Bayağı var aslında. Yes.
Sí.
¿Qué?
Prohibidos aquí carpar. Mm.
Yes.
Tío, ¿cuánto es?
Hmm. Ailelerin evleri. yirmi beş aile.
Hola, Esperanza. ¿Conoces? ¿Conoces Esperanza? ¿Para quedarme?
Şu görüntü normal mi? Bulutlar, dağ, göl. Güzel bir görüntü var. Buradan da tapınağa giden yol demiş. Tapınak şurası. Hadi bakalım. Vay be, hakikaten adada yaşıyorlar. İlginç. Gracias. Vay be, bu ilginç. Eski İnkaların, yani pre-İnkaların tapınakları. Evet, burada seremoni yapıyorlarmış. Da siz bu adaya nasıl geldiniz? Gerçi kocaman bir tane göl var. Etrafında dolansan ortadaki adaları görürsün. Desen ki ben şu adaya bir geleyim. Ondan sonra da gelirsin. Entrada. Hala sanırım hala yapıyorlar ayin. Çünkü çiçek, böcek, tahtadan bir şeyler var. Yani adada yaşayanların dini inancı hala Pachamama. Meyve falan bırakmışlar bak hepsine. Oo. İlginç. Güzel. Ay Adası'nın da özelliği bu tapınak. Tabii yıkılmış bazı yerleri. Güzel. Vay be. Şu içeride ne var merak ettim. Hiç.
Vay be, ama manzara, hava, bunlar çok güzel. Şurada yine ateş yakma, toplanma olayları. Hoş. Buradan da bir yere gidiyor. Seremoni evi. Yani taş abi. Olay taş. Çünkü taştan başka bir şey yok. Her şey taş insanlar için. Bu bölgede. Taş, doğa, hayvan. Bu tür şeyler. Ve hani adada internet falan da çekmiyor. O da bir acayip. Nasıl yaşıyorlar acaba? Huh. Aile ekip biçiyor ama yani şu yukarılarda falan bayağı şey var. Burada da bir abla çalışıyor. Gördüğünüz gibi. İnişte sorun yok da yani şu kadarcık yeri bile çıkarken, şu kadarcık derken yine yüksek ama üç adım atıyorsun. O aldığın oksijen yetmiyor. Bir anda akciğerlerin duruyor. Ondan sonra sen durmak zorunda kalıyorsun ve böyle önünü falan açasın geliyor yani, böyle darlanıyorsun. O yüzden böyle nefes nefese kalmadan yavaş yavaş gitmek lazım. Sonra hıkık oluyorsunuz yani, hıkık deyip gidiyorsunuz. İlginç yani, bu yüksekliklerde insanların yaşaması çok ilginç. üç bin sekiz yüz dört bin metrede insanlar gelmiş burada yaşamış. Yani bilmiyorum ya. Acaba bilmiyorlar mıydı ne kadar yüksek olduğunu? Oksijen problemi yaşadıklarını. Herhalde yani burada doğup büyüdükleri için akciğer, akciğerleri de alışkın. Koymuyor adamlara. Çalışıyorlar, ediyorlar. Baksana bayağı çalışıyorlar. Turist falan umurlarında değil. Herhalde aile fertlerinden birkaçı tezgahta duruyor. Şurada beş tezgah var müzenin şeyin önünde. Tapınağın.
Onun dışındakiler tarlada çalışıyor. Sürekli bir böyle bir yirmi beş aile olduğu için bir çalışma şeyi olmalı zaten. Yoksa aç kalırlar yani. Paralarla, turistten aldıkları paralarla şehre gidip bir şeyler satın alıp geliyorlar. Atıyorum İnka Kola alıyor. Gelip burada tekrardan satıyor. Ee, balıkçılıkla uğraşıyorlar. Tuttukları balıkları gidip şehirde falan satıyorlar. Ya da takas ediyorlarmış. Öyle bir şey de varmış. Her cumartesi bunu yapıyorlarmış. Atıyorum balığa domates, balığa kıvırcık falan. Ee, öyle şeyler var şu anda da. Ve tarım, yani kendi toprakları da olduğu için aslında çok da öyle kıvırcık domates falan belki hani yetiştiremedikleri şeyleri temin ediyorlardır anakaradan. Ama bu şekilde yani gayet mutlu, huzurlu. Oks- oksijen olmaması dışında her şeyleri var. Ama akciğerleri de ona göre ne diyeyim, gelişmiş mi diyeyim ya da gelişmemiş mi diyeyim bilemedim. Az oksijenle akciğerleri çalışıyor insanların. Yalnız çok ilginç. Bütün adayı böyle bir taşla dizmişler yani. Ya da otomatik mi acaba? Böyle pirinç terasları gibi bölme bölme alanlar var. Gayet de verimli aslında. Hani ektikleri yerin dışında bir sürü alan var ekmedikleri. Yani onları da ekseler gayet hoş olabilir. <coughs> Abla bohçasını bırakmış. Ne bu? Domates mi? Değil. Bilemedim. Yorucu. Bayağı yükseldik. Güzel. Çıkması zor da inmesi gayet kolay. Salıyorsun kendini çünkü o ilerliyor. <laughs> Ablamız buralı. Buenas. Ama abla patır kütür çıkıyor ya. <laughs> Fuerte miydi güçlü? Muy fuerte.
Güzeldi. Zaten yazmışlar. Yürüyüş yolu buradakilere ait diye. Camino La Comunidad. Yani burası bu tapınaktan müzdarip, müzdarip. Başka bir şey yok. Kız bana sordu, ben de çıkayım mı ne var yukarıda diye. Mirador var dedim. Koşup çıkacak herhalde. Çıksın bakalım. Ha, yetişemez ki. Nasıl yetişecek? <laughs> Suerte.
Tengo que llegar. Le dices que me esperen.
<laughs> Gracias.
Gracias.
Adını mı söyledi anlamadım. Bu hava Peruluymuş. Bana gemide gelip, teknede yani. İspanyolca biliyor musun falan dedi. Böyle konuşmaya çalıştı. Yani çok kötü dedim ya. İngilizce olsa daha rahat. O da ben de İngilizce bilmiyorum dedi. Böyle çat pat işaret diliyle biraz konuştuk. Şimdi öyle gördükçe selam veriyor. <laughs> Peru'dan gelmiş o. Yani Peru'dan gelmiş dedim zaten Peru şurası. <laughs> Çok uzaktan değil yani. Bunlar dediğim gibi aileler bir şeyler satıyor. <clears throat> Kalan aile üyeleri de işte işletmeler, kafe, bir şeyler, tarla, ekim biçim. Onlarla uğraşıyor. Güzel, bu da bitti. Dönüş yolu başlasın. Wow. Sorry. <laughs> Liman çöküyordu.
Casi la uno.
<laughs> Neyse, yemek yiyeceğiz. Şimdik. İnsanlar böyle yiyor, biz de yiyelim bakalım. Kızla birlikte. <laughs> Oy, otobüse yetiştim. Çok tatlı Türk bir abiyle tanıştım. Turgay abi sağ olsun. Birbirimize bakıp duruyorduk da ikimizin de Türk olduğu anlaşılmıyordu galiba. O yüzden selamlaşamadık. Sonradan fark ettik. Tanıştık. Bugün de böyle bitti. Otobüsle üç saat La Paz'a gidiyorum. Kişi başı üç dolar. Bir hafta La Paz'dayım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet, üç saatin sonunda La Paz'dayız. Saçma sapan bir yerdeyiz. Uber çağırdım. Umarım gelir beni bulur. Ee, İnkaların adalarını gezdik. Isla de Sol, Isla de Luna, Ay ve Güneş Adası. Güzeldi. Oradaki olay şeymiş. Turgay abi anlattı. Ee, böyle kat kat tarım yapılan yerler vardı ya. Orada e, ürünün, yani yetişecek bitkinin, sebzenin e, gerek istendiği sıcaklığına göre taşlar ayarlanmış. Mesela büyük taşlar koyup lup, benim Uber geliyor da, koyulup mesela atıyorum yirmi dört derecede mısır mı oluyor? Oraya böyle büyük büyük kayalar konmuş ki güneş ısını, ısısını iyice yansıtsın böyle şeye.
Ee, o tür bir teknoloji varmış. Yani o dönem yıllardır kullanılan bir teknoloji. O dönemden bu döneme. Ve o adada son böyle İnka'nın hala o dönemden yaşadığı hayatı yaşayan insanlar kalmış ve onları destekliyorlarmış o hayatı devam etmeleri için. Hala takas usulü fazla para kullanmadan yaşayan yirmi yedi tane aile miydi? Öyle bir şey. Neyse, videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.